Merhabalar dostlar. Bugün 13 Mart 2025. Peki endekse genel durum nasıl arkadaşlar? Endekste genel durum sanki yan tahtalara yaramış gibi gözüküyor. Nasıl arkadaşlar? Bakın endeksimiz %1,39 artıyla kapattı. BIST 100 endeksimiz. Biliyorsunuz bizim endeksimizin göstergesi BIST 100. BIST 50 1,22 ile kapattı. BIST 30 1,09. Yani şöyle diyelim arkadaşlar, ana hisseler, yani baba hisseler <laughs> daha doğrusu BIST 30 hisseleri daha az artmış gözüküyor. BIST 50 ona göre biraz daha fazla. BIST 100 biraz biraz daha fazla. BIST 100 dışındaki arkadaşlar bakın hisseler, BIST 100 dışında kalan diğer hisse yaklaşık 500 tane hisse %1.74 artmış gözüküyor. Peki en fazla artan hisse hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? BIST 100 içerisinden BIST 30'u çıkarttığımızda %2.27, yani şu 70 tane hisse arkadaşlar %2.27 günü kapatmış gözüküyor. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar. Tabii ki endeksimize hedefimiz ne şu anda? 11.300 civarı. 11.300 ve 11.200 arkadaşlar. O bölgeyi eğer geçebilirsek mutlaka daha iyi yerlere gelir diye düşünüyorum ben. Ama tabii geçemezsek aşağı tekrar bir düzeltme sertleşebilir, haberiniz olsun. İnşallah arkadaşlar yan tahtalarla beraber o seviyeye kadar ilerleyebiliriz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.